Şimdi Çin'e gidelim. Orada Mehmet Zeyrek bizi bekliyor. Mehmet, Trump'tan önemli açıklamalar geldi. Merakla beklenen bir konuydu Çin'e tarifeler noktası ve 1 Şubat'ta Çin'e %10 gümrük vergisi uygulamayı düşündüğünü söyledi. Ekibinin de bu konuda çalıştığını ifade etti. Detaylar sende.
İyi yayınlar Melis Kobal. Donald Trump görevi devraldığı ilk gün Meksika ve Kanada'ya söz verdiği %25'lik tarifeyi uygulayacağını söyledi ama Çin'den bahsetmedi. Dün gazeteciler hatırlattı Trump'a, Çin ne oldu diye sordular. Trump da düşünüyoruz dedi. 1 Şubat'ta vergileri uygulamaya başlarız diye açıklamada bulundu. Sebep olaraksa her yıl on binlerce gencin Amerika'da uyuşturucudan öldüğünü söyledi ve Meksika, Kanada'da üretilen bu uyuşturucuların ham maddesinin Çin'den tedarik edildiği suçlamasını yaptı. Aslında bu alanda Washington ve Pekin'in uzun zamandır işbirliği yaptıklarını da belirtti ama yetersiz kaldığını öne sürdü. Geçtiğimiz günlerde Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le telefonda yaptığı görüşmede de hem fentanil hem de ticaret arasında bir görüşme yaptıklarını belirtmiş oldu. Xi'nin kendisine işbirliği çağrısında bulunduğunu ve kazan kazan anlayışının hakim olmasını istediğini bildirdi. Bu süreçte Çin makamları da her platformlarda başlayacak bir ticaret savaşının kazananı olmayacağını ifade ediyorlar. Baktığımızda veriler Trump'ın ilk döneminin son tam yılı olan 2020'de Çin'in Amerika'ya olan ticaret fazlası 316,9 milyon dolarmış. 2024 yılında bu rakam 361 milyon dolara çıkmış. 2024'te Çin'in Amerika'ya olan ithalatı, Amerika'dan olan ithalatı dolar bazında 0,1 düşerken ihracatı ise 4,9 artmış.
Amerikalı uzmanlar Çin'e %10'luk gümrük vergisi getirilmesiyle Çin'in de buna karşılık vermesi durumunda her iki tarafın etkileneceğini belirtiyor ve ABD gayri safi yurt içi hasılasının Trump'ın ikinci yönetimi olan 4 yıllık süreçte 55 milyar dolar azalacağını, Çin'in ise 128 milyar dolar azalacağını belirtiyor ve uyarıyorlar Melis Koban.
Evet, peki bir diğer önemli konu da tabii Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasında bu TikTok konusu ve dün yaptığı açıklamada Trump TikTok'un Elon Musk ya da Oracle'ın sahibi Larry Ellison'a satılmasına açık olduğunu söyledi. O konudaki detaylar da sende.
Geçtiğimiz hafta bir spekülasyon ortaya atılmıştı zaten TikTok'u Elon Musk'ın satın alacağı yönünde, ancak taraflar bunu yalanladılar. Donald Trump tekrar gündeme getirdi. Almasını isterim, alırsa destek olurum dedi. Diğer yandan da Oracle'ın başkanı Larry Ellison'ın da satın almasını istediğini belirtti. Oracle TikTok'a bulut desteği sağlamak için öne çıkan bir şirket. Musk, Trump'ın seçim kampanyasında en büyük mali destekçilerinden biriydi. Ellison da Trump'ın uzun süredir bir dostu. Amerika, Çin'in ByteDance'in ait olan TikTok'un ulusal güvenlik için satışını istiyor. Trump, düşündüğüm şey TikTok'u satın alacak kişinin yarısını Amerika'ya bağışlaması diye konuştu. Aslında Trump 2020 yılında TikTok'un yasaklanması için bir kararnameyi imzalamıştı. Biden döneminde sürekli tartışmada ve belirsizlik çemberinde kalmıştı. Biden gider ayak 19 Ocak'ta tamamen yasaklayacaktı ama Trump 75 günlük bir süre daha tanıdı. Bu zaman dilimi içerisinde TikTok CEO'suyla Trump yönetimi arasında etkin bir çalışma olacak. Ama Çin bu satışa her fırsatta karşı çıkıyor ve Amerika'nın bu ticaret savaşında kazanan olmayacağını belirtiyor ve korumacılık bahanesiyle Çinli şirketlerin hedef alınmasını da tepkiyle karşılıyor. Ancak 170 milyondan fazla Amerikalı TikTok kullanıcısı içinde bu sosyal medya platformu milyarlarca dolarlık bir kazanç kapısı. Önümüzdeki süreç içerisinde bakalım nasıl bir ortak zemin bulunacak Melis Koban.